Bayan Binz, bir seyahat esnasında ölüme yakın bir deneyim yaşadınız.
Frau Binz, Sie erlebten bei einer Reise eine Nahtoderfahrung. Was war die Vorgeschichte?
Bu nasıl gerçekleşti?
Wie kam es dazu?
Olay sırasında ne hissettiniz?
Vor 6 Jahren ungefähr, als ich Abschied von meinen Kindern und meinem Mann nehmen musste und nach Marokko fliegen, da war ich schwer krank.
Yaklaşık 6 yıl önceydi. Ben çocuklarıma ve kocama veda etmek zorunda kalmıştım. Çünkü çok hastaydım ve tedavi için Fas'a doğru yola çıkacaktım. Bu aslında çok üzücü bir durumdu.
Das war eigentlich sehr traurig, weil meine kleinste Tochter war noch nie 8 Monate alt.
Çünkü en küçük kızım henüz 8 aylık bile değildi.
Und der Papa musste für 4 Kinder allein schauen.
Eşim tek başına 4 çocuğa bakmak zorunda kalacaktı.
Und ja, wir hatten viel Angst, wir wussten nicht, ob ich gesund zurück von Marokko oder nicht.
Belirsizlik bizi çok korkutuyordu. Fas'tan sağlıklı dönüp dönemeyeceğimi bilmiyorduk. Bu ölüme yakın deneyim esnasında ne yaşadınız?
Wie erlebten Sie die Nahtoderfahrung?
Ja, das ist eigentlich in der Flugzeug beim vor dem Start, als ich gespürt habe, dass mir sehr schlecht ging, weil mein Körper, habe ich gespürt, dass er wurde immer kälter und kälter.
Uçak daha havalanmadan kendimi kötü hissetmeye başladım. Birden vücudum buz kesti.
Und ich hatte Schwierigkeiten mit dem Atmen.
Nefes almakta zorluk çekiyordum.
Ich habe für die Flugzeugleiterin das gesagt und ich habe sie gebeten, mir etwas Warmes zu bringen, weil ich fühlte meine Hände, sie werden so eiskalt.
Bunun üzerine hostese haber verdim ve bana sıcak tutacak bir şeyler getirmesini rica ettim. Çünkü ellerim buz gibiydi ve gerçekten çok ama çok üşüyordum.
Ich hatte wirklich viel, viel kalt. Und immer Schwierigkeiten beim Atmen, immer wieder.
Üstelik nefes almakta çok zorlanıyordum. Arkamda oturan bir beyefendi beni sakinleştirmeye çalışıyordu.
Ein Mann hinter mir hat immer wieder versucht zu beruhigen und dann ich habe angefangen zu beten, weil ich könnte nicht atmen.
Sonra dua etmeye başladım. Çünkü artık nefes alamıyordum.
<clears throat> Und ich habe angefangen zu lesen einen Koran, den meine Kollegen mich gegeben hatte auf dem Flughafen.
Ve Kur'an okumaya başladım. Kur'an'ı bir meslektaşım bana havaalanında vermişti.
Und dann beim Lesen ist etwas Seltsames mir passiert.
Fakat Kur'an okurken bana birden garip bir şey oldu. Kur'an'ın elimden düştüğünü fark ettim.
Ich habe gespürt, wie den Koran außer meiner Hand geflogen und unter dem Sessel vor mir gerutscht.
Önümdeki sandalyenin altına kaydı.
Und als ich gebeugt hatte, um den Koran aufzunehmen, ich habe gespürt, wie mein Körper von mir runtergefallen.
Onu almak için eğildiğimde vücudum öne doğru yığıldı.
Das ist wie etwas Schweres von mir <clears throat> runtergefallen.
Üzerime ağır bir yük düşmüştü sanki. Bu aslında tam olarak bedenimden çıktığım andı.
Und ich glaube, das war die außerkörperliche Moment.
Anlamadığım bir şekilde birden uçağın arka kısmına geçmiştim.
Aber ich habe auch gespürt, dass ich könnte gleichzeitig nach hinten kommen.
İnsanların, yani diğer yolcuların çantalarını ve bagajlarını nasıl arkaya koyduklarını izledim.
Und ich habe angefangen, die Leute zu beobachten, wie sie ihre Sachen in das Fach für Gepäck gelegten.
Fakat o anda vücudumun dışında olduğumun farkında değildim.
Und ich habe nicht gewusst, dass ich in dem Moment bewusstlos.
Birden ışığın gittikçe azaldığını fark ettim.
Ich habe einfach gesehen, dass das Licht wurde immer Weniger und weniger. Und ich habe mich gefragt,
Neler oluyor diye merak ettim. Yolcular gelmeden ve herkes yerleşmeden neden ışıklar kapatılıyordu?
was ist, warum möchten Sie das Licht ausschalten? Und die Passagiere haben noch nicht ihre Plätze genommen.
İnsanlar daha yerleşmemişti. Birden ani bir patlama sesi duydum.
Und ich habe plötzlich ein Geräusch von einer Explosion gehört und einen Rauch gesehen, den könnte ich gut riechen.
Ayrıca duman gördüm. Hatta kokusunu net bir şekilde duydum. Bir sonraki aşamada gerçek bir değişiklik meydana geldi.
Und dann im nächsten Augenblick war für mich ein richtigen Wechsel in einen Raum oder eine andere Sphäre, wo sehr dunkel ist und auch sehr ruhig ist.
Çok karanlık bir yere geldim. Orası zifiri karanlık ve aynı zamanda çok sakindi.
Ich könnte nicht mehr hören und nicht mehr sehen.
Hiçbir şey duyamıyor ve göremiyordum. Yolcular artık sizi göremiyorlar mıydı?
Nein, niemand hat gemerkt, weil ich war hinten im Sessel und das habe ich mich auch gefragt.
Hayır, kimse beni fark etmedi. Çünkü bedenim hala uçağın arka kısmındaki koltuktaydı. Aslında o anda ben de bunu merak ettim.
Niemand hat gemerkt, dass ich bin einfach bewusstlos.
Kimse beni fark etmedi mi dedim. Fakat sonra bayılmış olduğumu anladım.
Und das war auch kurzer Moment.
Bu baygınlık durumu da aslında çok uzun sürmedi.
Das hat nicht sehr lange gedauert. Ich schätze, das war wirklich ein paar, ja.
Sanırım sadece kısa bir süre. Tam olarak bilmiyorum.
Und nachher,
Ben orada hala aynı karanlıktaydım.
eben ich war in dieser Dunkelheit, ich könnte nicht mehr sehen und nicht mehr hören, aber ich habe gespürt, wie Energien an mir vorbeihuschten.
Ne bir şey görebiliyordum ne de duyabiliyordum. Fakat yanımdan hızlıca geçen enerjileri algılıyordum. Bu karanlıkta yalnız olmadığımı anladım.
Ich wusste, dass ich bin in dieser Dunkelheit nicht allein.
Ben neredeyim diye sordum.
Und ich habe mich auch gefragt, wo bin ich, was ist genau, warum haben sie es so dunkel?
Neden burası bu kadar karanlık ve bu kadar sakin bir yerdi?
Ich könnte diese
Anlayamadım.
ruhig nicht verstanden, warum es war so ruhig.
Çok sakindi. Aniden çok güzel bir ışığın belirdiğini gördüm.
Und dann plötzlich <clears throat> habe ich gesehen, ein wunderschönes Licht erschien.
Işığın içerisinde çocuklarımı gördüm.
Und
Çok güzel görünüyorlardı.
in dem Licht könnte ich meine Kinder sehen, die wunderschön aussahen, mit so schöne, leuchtende, weißen
Gerçekten çok güzel. Beyaz ve parıldayan uzun elbiseler giyinmişlerdi. Muhteşem güzel şarkılar söylüyorlardı.
langen Kleidern.
Orada çok güzel, parlayan mumlar vardı.
Sie haben einfach wunderschön gesungen und die Kerzen, die haben auch so schön geleuchtet und sie haben mit einer magischen Stimme gesungen.
Onlar sihirli bir sesle şarkı söylüyorlardı. Tüm bunlar gerçekten büyüleyiciydi.
Es war einfach alles magisch.
Harika bir manzaraydı.
Und ich habe irgendwie gespürt, dass es in dem Licht gibt etwas Göttliches, etwas Spirituelles.
Bir şekilde bu ışığın içinde tanrısal veya spiritüel bir şey olduğunu kavradım.
Das war nicht ein ganz normaler Licht.
Bu sıradan bir ışık değildi.
Und ich habe einfach gedacht, ich weiß, ich kann mich gut erinnern, ich habe gesagt, das kann nur ein Geschenk von Gott.
Düşündüm. O an kendi kendime, bu Tanrı'nın bir armağanı olmalı dedim. O anları yaşarken ölüme yakın deneyimler hakkında hiçbir şey bilmiyordum.
Obwohl habe ich nicht gewusst von Nahtoderfahrungen. Aber ich habe gesagt, das ist ein Geschenk von Gott, um mich zu erwecken.
Yine de bunun beni uyandırmak ve aydınlatmak için Tanrı'nın bir armağanı olduğunu anladım.
Und dann, in einem Augenblick, war ich wieder im Flugzeug.
Sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi tekrar uçaktaki yerimdeydim.
Ich habe wieder alles gefunden wie vorhin.
Orada her şeyi eskisi gibi yerinde buldum.
Die Passagiere, die noch ihre Sachen
Hala etrafta yolcular vardı ve bagajlarını raflara koyuyorlardı.
legten und auch das Licht war immer noch an.
Uçakta ışıklar hala açıktı. Kendi kendime neredeyim ben diye sordum.
Und ich habe mich gefragt, War ich eigentlich? Was ist mit mir los?
Yanlış olan neydi?
Und plötzlich habe ich nach rechts geschaut und dort habe ich mich gesehen und ich habe das auch nicht verstanden, wie könnte ich mich sehen?
Aniden sağa döndüm ve kendimi gördüm. Anlayamadım, kendimi nasıl görebiliyordum? Hala orada koltuktaydım.
Hinter dem Sessel. Und ich habe so gesagt, dieses Wort, dieser Satz, das bin ich hinter dem Sessel bewusstlos.
Kendi kendime şöyle dedim. İşte orada, önümdeki koltuğa yaslanmışım ve hala baygınım.
Und ich war sicher, dass ich war bewusstlos.
Bilincim yerinde değil. Sonra aniden tekrar bedenimdeydim.
Und dann plötzlich bin ich in meinem Körper wieder.
Nasıl olduğunu hatırlamıyorum ama bir şekilde yeniden bedenimde uyandım.
Ich erinnere mich nicht wie, aber irgendwie bin ich in meinem Körper wieder und bin aufgewacht.
Sonra kendime bu nasıl mümkün olabilir diye sordum.
Und ich habe wieder mich die Frage gestellt, weil ich bewusstlos war, wie könnte ich mich sehen?
Kendimi nasıl dışarıdan görebilirim? Çünkü bildiğiniz gibi bilincimi kaybetmiştim. Yani bayılmıştım ve nasıl oluyor da buna rağmen her şeyin farkındaydım.
Und warum mein Bewusstsein war immer da.
Bu ölüme yakın deneyim sizde hangi etkileri yarattı?
Was für Auswirkungen hatte dieses Erlebnis auf Ihr weiteres Leben?
Sonraki hayatınızı etkiledi mi?
Ich glaube, viel.
Bence bu deneyim üzerimde ciddi bir etki bıraktı.
Und zwar mein
Her şeyden önce ölme konusunu ele alırken
Umgang mit dem Thema Sterben hat sich um vieles herum verändert.
ölüme artık çok farklı bakıyorum. Yani bu konuya karşı tavrım tamamen değişti. Eskiden ölmekten çok korkardım.
Früher hatte ich zum Beispiel viel Angst, wahnsinnig viel Angst vor Tod. Ich habe mich immer oft die Frage gestellt, was nach dem Tod, ob es wirklich ein Leben gibt und wenn es wirklich ein Leben, wie würde es aussehen?
Birçok kez kendi kendime sormuştum. Ölümden sonra ne var? Eğer ölümden sonra gerçekten bir hayat varsa, eğer hayat gerçekten devam ediyorsa bu nasıl bir hayat olacak? Gerçekten inançlı biri olmama rağmen bu soruyu kendime defalarca sormuştum.
Obwohl war ich sehr gläubig, aber ich habe mich immer diese Frage gestellt. Ich habe auch immer gefunden, das ist unfair, dass man sich kämpft, um eine Familie zu gründen, um sich aufzubauen, und dann kommt der Tod, um alles zu beenden.
Her zaman hayat bana bir haksızlık gibi gelmişti. Yani bir aile ve kariyer sahibi olmak için çabalamak zorundayız. Fakat sonunda ölüm bunların hepsine son veriyor diye düşünürdüm.
Heute sehe ich das ganz anderes.
Fakat bugün tamamen farklı bir bakış açısına sahibim.
Heute ich bin mir sicher,
Bugün daha bilinçliyim
ich bin mir einfach bewusst, dass Sterben ist nicht das Ende, sondern einfach eine natürliche, wichtige Phase, um zu einer anderen Welt zu gelangen.
ve biliyorum ki ölüm bir son değil. Sadece başka bir dünyaya geçmek için doğal ve gerekli bir aşama. Ölüm basitçe ve yeni bir hayata geçiştir.
Einfach ein Übergang zu einem anderen oder neuen Leben. Ich bin auch überzeugt, dass das auch eine Rückkehr zur Heimat und dass ich zu meiner wichtigen Heimat, zur Liebe und Geborgenheit und zur wunderschönes Licht, ich muss mich ein bisschen verändern und heute versuche ich, mich zu verändern, zu einfach meine Erfahrungen mit allen Lebewesen zu entwickeln, positiv, ob mit Menschen oder Tieren oder Pflanzen, weil ich weiß, dass es sehr wichtig ist, weil nächstes Leben ein Spiegel spiegelt unser Leben hier auf der Erde.
Üstelik eminim ki ölüm aslında gerçek evimize dönüştür. Orada gerçek evimizde bizi koşulsuz sevgi ve muhteşem güzellikte ışık bekliyor olacak. Fakat önce kendimi biraz değiştirmeliyim. Yani kendimi değiştirmeye çalışıyorum. Deneyimlerimi kendim için ve tüm varlıkların yararına kullanmaya çalışıyorum. İnsanlarla, hayvanlarla ve bitkilerle uyum içerisindeyim ve bunun çok önemli olduğunu biliyorum. Çünkü sonraki hayatımız şimdiki hayatımızın bir yansıması olacak. Ayrıca artık hastalığımla ilgili tamamen farklı bir bakış açısına sahibim.
Und auch meine Erfahrung mit meiner Krankheit sehe ich heute ganz anderes, nicht mehr als eine Tragödie, sondern eine Prüfung, was ich muss durchführen, ja, um einfach viel neue Sachen
Bu artık benim için bir trajedi değil. Artık bunu geçmem gereken bir imtihan olarak görüyorum. Böylece birçok yeni şeyler öğrenmek ve ustalaşmak için dünyaya geldiğimi anlıyorum. Bugün bu harika bir deneyimdi.
zu lernen. Heute sage ich, Dank für die große Erkenntnisse, dass ich nie gewusst hätte, wann das alles nicht passiert wäre.
Bunun için Tanrı'ya şükürler olsun diyorum. Bu deneyimden geçmeseydim birçok şeyi anlamayacaktım.
Heute habe ich den Eindruck, dass
Evet, bugün anlıyorum ki ölüm kötü bir şey değil.
der Tod nichts Schlimmes zu bedeuten hat.
Frau Binz, Sie haben selbst vor kurzem einen eigenen YouTube-Kanal über Nahtoderfahrungen eröffnet.
Bayan Binz, siz ölüme yakın deneyimlerle ilgili bir YouTube kanalı açtınız. Evet, ölüme yakın deneyimimden sonra spiritüel konularla ilgilenmeye başladım.
Ja, ich habe nach meiner Nahtoderfahrung habe ich mich beschäftigt mit
Özellikle ölüme yakın deneyimleri Arap dünyasıyla paylaşmak istedim.
Spiritualität und Nahtoderfahrungen. Und ich wollte ja unbedingt, dass unsere arabischen Welt auch mehr davon wissen.
Çünkü orada çok az insan bu konular hakkında bilgiye sahip
Da haben wir sehr wenige Leute, die über ihre Nahtoderfahrungen berichten oder auch sehr wenige Kanäle, die darüber reden.
ve çok az sayıda insan kendi ölüme yakın deneyimi hakkında konuşuyor. Çok az kanal bu konuları işliyor. Yani aslında bu konunun ele alındığı yalnızca bir kanala rastladım.
Und bis jetzt habe ich einen Kanal, die über das Thema gesprochen hat.
Orada da davet edilen insanlar konu hakkında çok az bilgiye sahipti.
Und man hat gemerkt, dass die Leute, die eingeladen waren, haben sehr wenige Informationen und auch kein Interesse um das Phänomen.
Çoğunluğu konuyla yüzeysel olarak ilgileniyorlardı. Sonradan anladım ki bu şekilde bu önemli bilgiyi insanlara ulaştırmak imkansızdı.
Und dann ich habe gesehen, dass es so können wir die wichtigen Informationen den Leuten nicht übermitteln.
Fakat insanların buna ihtiyacı vardı. Bu sebeple ölüme yakın deneyimlerle ilgili videoları çevirmenin akıllıca olacağını düşündüm.
Dann habe ich gedacht, ich werde mich anfangen mit Videos für Schweizer Leute, deutsche Leute, die
Yani İsviçre ve Almanya'da yayınlanmış deneyimleri Arapça diline çevirdim.
die Erfahrung erlebt haben, zu übersetzen. Und in Arabisch, weil in
In Arabisch.
Çünkü Arap dünyasındaki insanlar içinde de daha fazla bilgi edinmek isteyenler var.
unserer arabischen Welt haben wir wirklich Leute, die können sich suchen, um das Phänomen zu erkennen, aber weil die arabischen Informationsquellen genug sind.
Ancak uygun kaynak bulmakta sorun yaşıyorlar. Bu tecrübelerime dayanarak diyebilirim ki Arap dünyasında bu konuyla yakından ilgilenen birçok insan var.
Und nach meiner Erfahrung habe ich schon gemerkt, dass viele Leute haben großes Interesse,
Ayrıca genel olarak konuyla ilgili bir merak var.
um neue Erfahrungen zu wissen.
Peki Arap dünyasından geri dönüşler aldınız mı?
Sie haben Reaktionen bekommen aus der arabischen Welt, als
Yani tercüme ettiğiniz videolarla ilgili.
Ja, genau. Am Anfang
Evet, aynen. Önce şüpheyle yaklaştılar.
gab es auch skeptische Leute mit negativen Kommentaren.
Yani birçok insan olumsuz yorumlar yaptı.
Aber als die Leute haben angefangen zu telefonieren und E-Mail zu schicken, dass sie möchten auch ihre Erfahrungen für die Leute erzählen, von Kuwait, von Algerien, von Irak und auch von Marokko.
Ancak bir süre sonra birçok insan benimle iletişime geçmeye başladı. Telefonla veya e-posta yoluyla. Kuveyt, Cezayir, Irak ve ayrıca Fas'tan insanlar. Onlar da kendi deneyimlerini paylaştı ve insanlar bizim bütün dünyada bilinen bir konuyu ele aldığımızı anladılar.
Man hat gemerkt, dass wir Dass wir über ein Phänomen, der in jeder Religion existiert und dass wir werben für keine bestimmte Religion.
Bu, her dinden insanları kapsıyor. Bizim herhangi belirli bir dinin reklamını yapmadığımızı anladılar. Yani bizim yaptığımız farklı bir şey.
Dass wir werben einfach für, gleichzeitig wir werben für alle Religionen, einfach worauf sich einigen, für die Achtsamkeit, für die Liebe, Toleranz.
Biz tüm dinleri kapsayan bir durumu ele alıyoruz. Örneğin farkındalık, sevgi, hoşgörü ve benzeri mesajları içeren videolar paylaşıyoruz.
Und solche Videos haben wirklich große Interesse bekommen.
Paylaşımlarımız Arap dünyasında gerçekten geniş bir kitlenin ilgisini çekti.
Und das hat mich natürlich große Freude gemacht, weil für mich die Nahtoderfahrungen sind nicht einfach als ein Phänomen, sondern auch Botschaften und Antworten auf viele Fragen, die wir uns Menschen oft stellen.
Bu tabii ki beni çok mutlu etti. Çünkü ölüme yakın deneyimler sadece tek bir fenomen, fakat içerdiği mesajlar açısından çok zengin ve birçok konuyu kapsıyor. Biz insanların sorup da cevap bulamadığımız birçok konu var.
Und ja, es sind einfach, wir brauchen einfach diese Botschaften nach all dieser Brutalität und
Bu yüzden bu deneyimlere ve içerdiği mesajlara ihtiyacımız var. Dünyadaki bu vahşet ve çatışmalar, dünyamızın bugünlerde içinden geçtiği durum.
Konflikte, das unsere Welt heutzutage durchmacht.
Yani bu yüzden bu gibi mesajların yayılması gerek.
Und ich hoffe, dass diese Nahtoderfahrung, dass diese Botschaften sich verteilt und einfach unsere Jugendlichen vorbeugen kann von alle diese Extremismus und Fanatismus, was aus dem großen Religionsmissverständnis erzeugt worden.
Gençlerimizi tüm aşırılıklardan ve fanatizmden korumak için. Çünkü bu, dini yanlış anlamakla ilgili bir mesele. Yakın ölüm deneyimlerinden anlıyoruz ki, dinlerin dünyada yayılma sebebi insanlığa hizmet içindir.
Weil heute die Nahtoderfahrungen können wirklich bestätigen, dass die <clears throat> Religionen sind,
Bunun tersi bir durum söz konusu değil.
dass die Religionen gekommen sind, um die Menschheit zu dienen und nicht
Yani insanlar dine hizmet etsin diye değil.
das umgekehrt.
Yani şiddet kültürünü yaymak için değil.
Ja, genau. <clears throat> Ich bin einfach
Evet, kesinlikle. Buna şüphe yok.
mir klar darüber, dass eine Liebe, mächtige Gott, der seine
Her şeye hakim Tanrı'nın sevgisi. Her zaman gazabından önce gelir.
Gerechtigkeit kommt vor seinem Wut, wird nie zurück das, was heute auf der Erde passiert.
O asla bugün dünyada olup bitenleri tasvip etmez. Röportaj için çok teşekkür ederim.
Ich danke Ihnen auch.
Size de çok teşekkürler. Mersi.